Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, FOMC toplantı tutanaklarının damgasını vurduğu bir haftayı geride bıraktık. Toplantı tutanaklarına kadar, çarşamba gününe kadar gayet iyi gidiyordu. Yani 47-48 binlere doğru, hatta 48'in de üzerine ara ara attı. 47 bin civarındaydı Bitcoin. Lakin tutanaklar sonrasında hızlı bir şekilde gevşemeye başladı. Bugün itibariyle, hatta dün itibariyle 42 bin seviyesine doğru harekette hızlandı. 42 bin seviyesinde tutundu. Şu an 42.500 civarında seyrediyor. Yukarı yönlü tekrardan bir hareket, bir bounce etme ihtimali söz konusu. Tabi burada 42'nin altına salmaması önemli. Aksi halde 38.000 seviyesine doğru, oradaki desteğe doğru bir hareket tekrardan söz konusu olabilir. Şimdi önümüzde tabii 42, işte 44 direnç bölgesini aşması, arkasından da işte 45-47 direnç bölgesine doğru zorlayıp belki orayı da aşması söz konusu olabilir. Önümüzdeki hafta Amerika tarafında en önemli veri tabii ABD tüfe verisi ve üfe verisi gelecek, enflasyon verileri gelecek. Tutanaklarda da dile getirdikleri gibi yani enflasyon artışının devam etmesi halinde 50 baz puanı üyelerin sıcak bakıyor olması bu anlamda önemli. Enflasyon verisinde hafif bir gevşeme olursa ister istemez Fed'in tutumunda da birazcık yumuşama söz konusu olabilir. Bilanço verisi, bilanço ile ilgili 95 milyar dolarlık aylık bir bilançoyu daraltma ile ilgili tutanaklarda bir haber vardı. Bu da ister istemez tabii piyasayı birazcık sıkıntıya soktu. Sadece hani hisse senedi veya işte kripto varlıklar gibi riskli varlıklarda bir satış baskısı gelmedi. Aynı zamanda tahvil piyasasında da bir satış baskısı vardı. Hemen hemen bütün vadelerdeki getirilerde yukarı yönlü hareketleri gördük. İnsanlar tabii ister istemez yatırımcılar da bu FED kaynaklı olası riskten ve belirsizlikten ötürü biraz daha böyle likite geçme, nakite geçme isteği söz konusu. Hızlıca da rapora bakalım arkadaşlar. Bu hafta Türkiye tarafında zaten üfe tüfe verisi vardı ve FOMC tutanakları vardı. Dolar TL'ye çok büyük bir etkisi olmadı bizde gelen enflasyon verilerinin. Dediğim gibi VIX endeksinde artış var. ABD 10 yıllıklarda artış var. İşte petrol hemen hemen aynı. Altın da hemen hemen aynı. Lakin buralardaki artış, VIX'teki ve ABD 10 yıllıktaki tahvildeki artış, dediğim gibi FOMC tutanakları kaynaklı ister istemez bir risk seviyesinde ve işte belirsizlikteki artış hemen hemen bütün zaten kriptolarda da görüyorsunuz bir düşüşe sebep oldu. Ciddi düşüşler yaşandı. Bir tek Dogecoin işte nispeten biraz daha tutundu. <clears throat> Hareketli ortalamalarda 100 günlük ve 200 günlüğün de altına geldik. Hatta 20 ve 5 günlüğün de altındayız şu aşamada. 50 günlüğün altına inmedik. Orası sevindirici. Önümüzdeki süreçte dediğim gibi buraları test etmesi ilk başlık. Yani 100 günlük ve 200 günlüğü test etmesi söz konusu olabilir. Önümüzdeki hafta ABD tarafında dediğim gibi en önemli şey enflasyon verileri olacak. Merkez Bankası'nın ve Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz kararları var. Şimdi arkadaşlar şeye baktığımızda, market cap'e baktığımızda düşüş var. 2 trilyon dolardan işte 1.9'lara kadar bir gevşeme söz konusu. Aşağı yukarı 180 milyar dolarlık son bir hafta içinde. Dönüp geldiğimizde kurumsal tarafta girişler devam ediyor arkadaşlar. Bu iyi. Bu tabii bir hafta öncesinin verisi. Yani geçen haftanın değil, ondan önceki haftanın verisi. Aşağı yukarı 180 milyon dolar tutarında bir giriş söz konusu. Bunun da büyük çoğunluğu Bitcoin'e geldi. 144 milyonu. İşte aşağı yukarı 23 milyon doları da Ethereum tarafında. Hafta içi yayınlarda söylemiştim arkadaşlar. Yani bu arz tarafındaki artış beni rahatsız ediyor diye. Çünkü azalış söz konusu değil. Burası desteklemiyordu. İşte dün itibariyle de, hatta cuma günü itibariyle de bunu gördük. O birazcık tabii aşağı yönlü baskıladı. Dün itibariyle o baskıyı kaldırmak, yani 42 destek seviyesinde tutunması için de dün itibariyle işte 4540, 4745 adet Bitcoin arzını borsalardan çektiler. Talep tarafı düşük, yani 50'lere doğru çıkmıştık ama arkasından hızlı bir şekilde gevşedi. Future'lar tarafında arkadaşlar hacimler 1,5 milyar dolarlık bir artış var geçen haftaya göre. Nispeten arttı. Tabii burada lik edilen pozisyonlarda da yüksek şey vardı. Hızlı düşüş olduğu için aşağı yukarı 410 milyon dolardı diye hatırlıyorum o cuma günkü düşüşte. Opsiyon tarafında nispeten aynı gidiyor. Yani 7,5 milyar dolar bandında ama genel günlük hacimlere baktığımızda bir azalış söz konusu. Ama işte şey tarafı, yani bu hafta yukarı doğru hareket etme, bounce etmesi ihtimali nispeten dediğim gibi yüksek. Çünkü şeylere baktığımızda, opsiyonların maksimum pain seviyelerine baktığımızda da bugün ve yarın için 43K gözüküyor. Cuma için ise 44K. Tabii işte Mayıs'taki FED toplantısına kadar yukarı yönlü hareketin yapılması gerekiyor. Nisan ayı bildiğim kadarıyla işte şeyden, vergiden önceki son ay, yani balinaların falan da kripto varlıkları alması için son ay bu. Düzeltmesini yaptı. Şimdi yukarı doğru öne açık gibi, en azından teknik olarak bu şekilde böyle. Mayıs ayında ise vergi konusu söz konusu olacak. Mayıs'ta FED'le beraber bir satış baskısı yeme ihtimalimiz yüksek. Tabii FED'den önce biz ne kadar yukarıda kapatırsak Nisan ayını o kadar iyi. Çünkü yiyeceği darbeyle beraber daha aşağılara gelmesini en azından engellemiş olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.